Verdiler sevduğumu da Amasya'ya kocaya. Oy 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 oy, Amasya'ya kocaya.
Boyuna yetişen anne oraya zıplayacaklar. Ama yetişmeyenler orada sevecekler anne.
Oo, ama bu su çok pis ya.
Ben bu suya düşmek istemem.
Neden bu su bu renk?
He?
Suyun rengi niye böyle?
Kurbağalar yapmış. Hem şuraya anne işemiş, kurbağa işemiş.
Amasya, Şehzadeler Kenti. Bir gün Türkiye'de sıra dışı insanlarıyla ünlü kentler albümü gibi bir çalışma yapılsa kimsenin kuşkusu olmasın, Amasya bu albümün hem ilk sayfalarına yerleşecektir hem de en çok yere sahip illerin başında gelecektir. Osmanlı Devleti'nin kaderini belirleyen sarayın çok önemli yöneticileri bu kentle ilişkili olduğu için kentin adının önüne Şehzadeler Kenti unvanı konmaktadır. İşte bu kent Karadeniz bölgesinin orta kısmında yer almaktadır. Ama deniz kıyısı olmadığı için iklim bakımından da yaşam kültürü açısından da bir deniz kentinden çok İç Anadolu bölgesinin özelliklerini sergilemektedir. Dünyaca ünlü gezgin ve coğrafya yazarı Strabon kendi kentini şöyle tanımlamaktadır. Benim kentim içinde Yeşilırmak Nehri'nin aktığı geniş ve derin bir vadide kurulmuştur. İnsan emeği buraya hem kent hem kale karakterini kazandırmıştır. Çünkü burası çok yüksek ve sarp kayalardan oluşmakta ve bu kaya kütleleri dimdik bir biçimde nehre doğru inmektedir. Ve nehrin sahilinde kentin kurulmuş olduğu bölümünde bir duvar ve her iki tarafta da sivri tepelere doğru uzanan duvarlar vardır. Kayadan oluşan bu tepeler iki tane olup doğal bir şekilde muhteşem birer kule gibi yükselmektedir. Bu çevre içinde kralların hem sarayları hem de mezar anıtları bulunmaktadır. Her ne kadar şimdi bir eyalet ise de Amasya bir zamanlar krallara aitti. Amasya'da valilik yapan Osmanlı şehzadelerin büstlerinin bulunduğu Şehzadeler Gezi Yolu kente gelen yerli ve yabancı turistlerin büyük ilgisini çekiyor. Birçok medeniyete yaptığı ev sahipliğinin yanı sıra Osmanlı tahtına oturan padişahların bir anlamda staj gördüğü yer olan Amasya'da Yıldırım Beyazıt 1386 yılında, Çelebi Mehmet 1389, 1402, 1403, 1423 yılları arasında, II. Murat 1415-1421 yılları arasında, Ahmet Çelebi 1435 yılında, Fatih Sultan Mehmet 1438 yılında, Şehzade Alaaddin 1442 yılında, II. Beyazıt 1454-1481 yılları arasında, Şehzade Ahmet 1481-1511 yılları arasında, Şehzade Murat 1511-1512, Şehzade Mustafa 1540-1553, Şehzade Beyazıt 1557-1558, 3. Murat 1566 yılında Amasya'da şehzadelik yaparlarken 2. Beyazıt'ın oğlu olan Yavuz Sultan Selim ise 1470 yılında Amasya'da doğdu ve 11 yaşına kadar kaldığı kentten ayrıldıktan sonra Trabzon'da valilik yapmıştır. Yeşilırmak Vadisi, Harşena Dağı eteklerine kurulan Amasya, 7000 yılın üzerindeki eski tarihi boyunca bilim adamları, sanatkarlar, şairler yetiştirmiş, Osmanlı şehzadelerinin eğitim gördüğü, dünyanın en güzel misket elması, kirazı, şeftalisi ve bamyasının üretildiği, gezip görülecek pek çok tarihi ve doğal güzelliği bulunan ilginç bir şehirdir. 16. yüzyılda yani Kanuni döneminde yaşamış olan Ziya Paşa, Amasya valisi olmuş ve orada geçirdiği dönem için şu dizeleri yazmış. Zannetme ben Amasya'da paşalık eyledim. Gördüm fakir halkını babalık eyledim. Amasya Kaya Mezarları Gizemi. Amasya'ya gittiyseniz ya da en azından sıradan bir Amasya fotoğrafına baktıysanız, kayalar üzerindeki kapı benzeri görüntü dikkatinizi çekmiş olmalı. Bu kapılar kayalara oyulmuş dev sarayların giriş kapıları aslında. Pontus döneminde yüksek bir noktadan vadiyi gözlemek ve güvende olmak için buraya yerleşmiş olan insanlar bu dev mezar odalarını inşa etmişler. Çok heybetli ama hemen söyleyelim, içeri girmek yasak. Amasya pek çok insanın kutsal gördüğü türbeleriyle de meşhur. Mesela Baba İlyas Türbesi, Sultan Mesut Türbesi, Torumtay Türbesi, bunlara ek olarak ders sözcüğünden türemiş olan çok sayıda medrese de şehirde görülebilir. Amasya Yalıboyu Evleri. Amasya'ya gezmeye gidenlerin mutlaka çok etkilendiği manzara Yeşilırmak'ın kıyısındaki Yalıboyu evleridir. Bu evlerin çoğu 19. yüzyılda inşa edilmiş ahşap evlerdir. Amasya Yeşilırmak sahil kıyısında bulunan Amasya evleri Osmanlı döneminin mimarisini gözler önüne seriyor. Amasya evleri Osmanlı'nın o dönem mimarisine güzel bir örnek. Amasya evleri hakkında söylenecek bir diğer şey 19. yüzyıldan günümüze kadar varlığını sürdürmeye devam ediyor olması. Amasya evleri yan yana ve bitişik şekilde konumlandırılmış. Amasya evleri arasında en güzellerinden biri de Yalıboyu evleri. Amasya evlerinin hemen hepsinde avlu ve bahçe görülüyor. İkinci katları genellikle cumbalı olan Amasya evleri mutlaka gezilmeli.
Çok beğendiğim Amasya şehrine günübirlik gittiğim için birçok yeri gezemedim. Gezime Ferhat ile Şirin'in hikayesiyle son veriyorum ve bu güzel şehre tekrar gitmeyi umut ediyorum. Şirin, Amasya Sultanı Mehmene Hatun'un kardeşidir. Ferhat ise nakkaşlık yapan yiğit bir delikanlıdır ve gönlünü Şirin'e kaptırmış aşıktır. İster sultandan kardeşine ama Mihmane Sultan hayır demektense bu fakir delikanlıya yapamayacağı bir iş buyurur. Masal bu ya, su getir şehrime Ferhat der. Mihmane Sultan için bu imkansızdır. Dağların tepelerinin ardındaki suyun şehre gelmesi ama Ferhat için sevdiğine kavuşmak için yapılacak olan bir gerçektir. Ferhat hiç vakit kaybetmeden kayalardan kanallar açmaya, taşlardan duvarlar örmeye başlamıştır. Bir ucu Tokat'ta, bir ucu Amasya'da olan. Bu haberi alan sultanın etekleri tutuşur. Kardeşini bu garibana vermek istemez ve Ferhat'a yalancı bir haberci yollar. Haberci Ferhat'a Şirin'in öldüğünü ve boşuna uğraştığını söyler ve Ferhat bu haberi dayanamaz, canına kıyar. Bu yalan haberin Ferhat'a söyleneceğini öğrenen Şirin de yola düşmüştür. Ama yetişemez. Ferhat'ın olduğunu görünce o da hayatına son verir. Ve bu masal sonrası o bölge ve onları bilenler için unutulmaz ve dilden dile dolaşan bir hikaye olarak bu zamanlara kadar ulaşır.
Elimden kalk gidelim, oy gidelim danaya. Nadi nadi do, do anam dido, dido anam. Beyaz duvak içinde da dondi da bana baktı. Beyaz duvak içinde da dondi da bana baktı. İki damla gözyaşı da yüreklerimi yaktı. Oy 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 oy, yüreklerimi yaktı. İki damla gözyaşı da yüreklerimi yaktı. Oy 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 oy, yüreklerimi yaktı.
Gece çıktım dışarıda, ay vuruyor bacaya. Gece çıktım dışarıda, ay vuruyor bacaya. Verdiler sevduğumu da Amasya'ya kocaya. Oy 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 oy.
Ne al ya? Ver ver ver.
Sen unutursun çabuk, oy oy sevdum. Ben sana gönül vermem. Sen unutursun çabuk, sen unutursun çabuk, oy oy sevdum, oy oy.